Herkese merhabalar. Öncelikle şu arkamda gördüğünüz dünyanın oluşumundan bu yana sinir sistemi diye bir gerçekliğimiz var. Yani insanın olduğu zamandan bu yana bir sinir sistemi var. Bu tabii ki hayvanlar dünyasında da var. Tüm canlıların dünyasında var bu sinir sistemi. Ama biz öncelikle insanlar bu duruma çok daha çabuk etkilenip ortada bir şey yokken bile beyninin bir bölümündeki düşünceyle kaygıya, endişeye, strese girebiliyor. İşte günümüz dünyasında özellikle de odağımızın fazla kaçtığı günlerde, yaşadığımız doğal felaketlerde ya da yaşadığımız ani kayıplar, ailemizle ilgili, yakınlarımızla ilgili, kendi hayatımızla ilgili ani olaylar bizi strese, kaygıya, endişeye ya da yasa sokan olaylarda bir terapi yöntemi olarak kullanılan bir sinir sistemi regülasyon terapisi vardır. Yani aslında somatik, yani beden üzerinde çalışırız. Dolayısıyla bedenimizi tekrar regüle etmek, yani yeniden yapılandırmak, sinir sistemimizin regülasyonu dediğimiz şey yeniden yapılandırmak, o strese girmiş, kaygıya girmiş bedenimizi ve sinir sistemimizi yeniden regüle etmek elimizde. Dışarıda bir şeyin değişmeden, şartların, durumların değişmeden bizim içsel durumumuzu, yani o kablo ağlarını güçlendirmemiz demek. Şöyle söyleyeyim, aslında bazı olaylar, durumlar yaşadığımızda evimize düşen bir yıldırım gibi düşünün. Odaların bazı bölümlerinde nasıl elektrikler kesilebiliyorsa, böyle bir elektrik akımıyla ilgili bir şey yaşandığında, sigortalar attığında, işte bizim de hayatımızda felaketler, olaylar, durumlar yaşandığında bunun gibi bazı bölümlerin sigortası kapanabiliyor. Ama o olayların geçmesi, orada ne kadar kaldığımız, o stresle ne kadar kaldığımız da önemli bir şey. Çünkü bizi hayata bağlayan tarafımız da sinir sistemimizden geçiyor. Yani bu duygusal dengeyi korumamıza yardımcı oluyor, bizi güçlendiriyor, hayatın içinde daha dengeli olmamızı sağlıyor, zorluklarla başa çıkmamızı sağlıyor özellikle. Bu yüzden sinir sistemi regülasyon dediğimiz şey duygusal sağlığımızı iyileştirmekten geçiyor aslında. Peki fiziksel sağlığımızda ne yapıyor bu egzersizler? Sinir sistemi regülasyonunu sağladığımız zaman, bunları düzenli yaptığımızda Alzheimer, MS, ALS, Parkinson veya stresle kaygıyla gelen depresyon, anksiyete gibi birçok hastalık. Bunun arkasında kanseri de var, birçok hastalığı da var. Çünkü hepsi bir duyguya, iyileştirilmemiş bir duyguya dayanıyor. Ama bu sinir sistemi regülasyonu dediğimiz egzersizler duygumuzun içeride kendi dönüşümünü sağlayan, bizi güçlü tutan, yaşam kalitemizi arttıran egzersizlerdir. Kendinize verebileceğiniz en güzel hediyelerden biridir aslında sinir sistemi regülasyon egzersizi ve nefes egzersizleri. Bunu zaten hep birlikte öğrenip yaptığımız bir alandayız. Bir tık daha fazlasını öğrenmek kendinizin sağlığınız açısından, geleceğiniz açısından, sağlıklı yaşamınız açısından en önemli şeylerden biri de stres yönetimi olduğuna göre stres yönetimini yapabileceğiniz en güzel egzersizler sinir sistemi regülasyon egzersizleridir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.